Futbolcuların araba zevki zaman zaman şaşırtabiliyor. Kimi futbolcu pahalı ve lüks arabaları severken bazıları klasiklerden vazgeçemiyor. Bugünkü videomuzdaysa ünlü futbolcuların asfaltı ağlatan lüks arabalarından bahsedeceğiz. Porsche, Ferrari, Lamborghini, Bugatti ve daha birçok lüks marka arabalarını görmeye hazır olun. Evet, ünlü futbolcuların lüks arabalarına dilerseniz hep birlikte bir göz atalım. İşte karşınızda ünlü futbolcuların asfaltı yerinden oynatan o lüks canavarları. 1. Lionel Messi. Birçok yıldız futbolcu gibi Messi de otomobillere meraklı. İşte Messi'nin birbirinden güzel otomobilleri. İlk sırada Maserati Gran Turismo var. MC Stradale 4.6 litrelik V8 bir makineye sahip bu araba sıfırdan 100 km hıza 4.5 saniyede ulaşıyor. 2011 Dünya Kulüpler Kupası'nda Messi 2011 model bir Toyota Prius kazanmıştı. Messi'nin garajının bir diğer parçası Lexus 4x4. 18 inç alaşım jantları ve deri döşemeleriyle hoş bir SUV. İlk olarak 2005 Frankfurt Otomobil Fuarı'nda tanıtılan Audi Q7 yine Messi'nin antrenman çıkışı yakalandığı araçlardan. Messi'nin bir diğer spor arabası Audi R8 Spider. Dünyanın en iyi futbolcusu olup da Ferrari sahibi olmamak olmaz. Messi'nin garajında bir Ferrari F430 Spider da mevcut. Messi kaslı arabaları seviyor. Nitekim garajında bulunan Dodge Charger SRT8 bunun en iyi örneklerinden. Maserati hiç şüphesiz Messi'nin favorisi. Messi'nin mütevazı araba koleksiyonu bu şekilde. Peki siz onun yerinde olsaydınız hangi aracı koleksiyona eklemek isterdiniz? 2. Neymar. Neymar bugünlere kolay gelmedi. Brezilya'da başlayan kariyeri Barcelona'da zirve yapmış. Zamanla da dünyanın en iyi futbolcuları arasına adını yazdırmayı başarmış. Tıpkı diğer dünya starları gibi Neymar da servetinin büyük bölümünü ultra lüks arabalara harcıyor. Dudak uçuklatan bir araba koleksiyonuna sahip olan yıldız ismin en öne çıkan otomobillerini sizler için derledik. Neymar'ın garajındaki en sevdiği araç olan Ferrari 458, Neymar için toplam 230 bin dolara mal olmuş. Neymar'ın garajındaki en değerli ikinci arabaysa MC12 Maserati. Bu aracın Neymar için çok önemli olmasının nedeni ise dünyada bu araçtan sadece 25 tane bulunması. İlk olarak 2004 yılında tanıtılan el yapımı araba ilk çıktığında tamamen tükenmiş. Şimdilerde ikinci el fiyatları 900 bin dolara çıkan bu araca sahip olan şanslı isimlerden bir tanesi de Neymar olmuş.
Son model Audi R8 Spider'a sahip olan Neymar, yeni arabasını genelde şehir içerisinde yaptığı geziler sırasında kullanıyor. Günlük hayatında kullanmak için aldığı bu araca 200 bin euro ödeyen yıldız futbolcu, otomobilde bulunan V10 motor sayesinde şehrin içinde bile olsa yüksek hızlara çıkabiliyor. 3. Zlatan İbrahimovic. Milyon dolarlar kazanan diğer çoğu futbolcu gibi İbrahimovic de servetinin bir kısmını pahalı arabalara harcıyor. Zlatan'ın Porsche 918 Spider, Maserati Gran Turismo, Lamborghini Gallardo Bicolore, Audi S8 ve Ferrari Enzo gibi oldukça pahalı arabaların yer aldığı bir araba koleksiyonu mevcut. Zlatan için bu arabalardan özel bir öneme sahip olan arabası Lamborghini Gallardo Bicolore. Çünkü bu araç Zlatan'ın ilk lüks otomobillerinden biri olma özelliğini taşıyor. 4. Mesut Özil. Türk asıllı Alman milli takım oyuncusu Mesut Özil şu ana kadar lüks otomobilleri kadar konakladığı malikanelerle de adından söz ettiriyor. Ama bugünün konusu otomobiller. Arsenal'lı Yıldız'ın 800 bin sterlin değerinde bir araba koleksiyonu var. İlk olarak şimdilerde Fenerbahçe'de top koşturan yıldız futbolcunun Ferrari 458 Spider marka aracı 250 bin dolar değerinde. Geçtiğimiz yıl Mesut Özil Instagram hesabından yakında diyerek dünyanın en pahalı arabalarından Mercedes AMG One'ın fotoğrafını paylaşmıştı. Formula 1'deki araçların hızında 1000 beygirlik süper hızlı ve lüks aracın Almanya satış fiyatı vergi hariç 2 milyon 750 bin euro. Sadece 275 tane üretilen aracın fikir babası ise ünlü Formula 1 pilotu Lewis Hamilton. Süper hızlı araçtan eski F1 pilotları Nico Rosberg, David Coulthard da Mercedes'in mevcut pilotları Valtteri Bottas ve Lewis Hamilton'da ısmarlamış. 5. Robert Lewandowski. Polonya asıllı Robert Lewandowski, Bayern Münih'in en önemli futbolcularından bir tanesi. Daha 18 yaşındayken tek umudu futbol olan Lewandowski kısa sürede yeteneğini kanıtlamış ve yıldız futbolcular arasına ismini yazdırmayı başarmış. Lewandowski'nin ilk arabası ise Mercedes-Benz C-Class'mış. Bu arabanın ikinci el fiyatı bile o zamanlar 90 bin euroymuş. Şu aralar kullandığı araba Ferrari F12 Berlinetta. Bu lüks otomobilin fiyatı 500 bin euro ile 900 bin euro arasında değişiyor. Yıldız futbolcunun Ferrari dışında daha birçok pahalı arabası olduğu biliniyor. Onun için de yatırımını arabalara yaptığını söyleyebiliriz. Peki siz ünlü ve çok kazanan bir futbolcu olsaydınız, kazancınızı lüks ve pahalı arabalara yatırır mıydınız?
6. Gareth Bale. Futbola 9 yaşında başlayan Gareth Bale şimdilerde Real Madrid'de top koşturuyor. Oynadığı futbolla en iyi futbolcular arasında kendine yer edinen Bale, Real Madrid'de Ronaldo'dan sonra en çok kazanan futbolcu. Bu kadar çok para kazanan her futbolcu gibi o da kazancının büyük bir kısmını arabalara harcıyor. Bale'in arabaya olan tutkusuysa Mercedes SL 450 ile başlamış. Tabi bu arabayı fazla kullanmadan birçok araba daha almış. Şimdilerde kullandığı araba görünümüyle dikkat çeken Lamborghini Huracan. Bu arabanın fiyatı ise 350 bin ile 500 bin euro arasında olduğu tahmin ediliyor. Onun daha pek çok lüks arabası olduğu bilinmektedir. 7. Cristiano Ronaldo. Araba tutkusuyla bilinen Cristiano Ronaldo'nun dünyanın en pahalı araba koleksiyonuna sahip olduğunu biliyor muydunuz? Cristiano Ronaldo'nun araba koleksiyonunun değeri 20 milyon euroyu geçmiş durumda. Ferrari F12 TDF modelini 485 bin dolara satın alan Ronaldo, Ferrari'nin 599 GTO, 599 GTB Fiorano, F430 model araçlarına da sahip. Bugatti hayranı Ronaldo, 2.4 milyon dolarlık Veyron Grand Sport Vitesse ve 3.1 milyon dolarlık Chiron'a da koleksiyonunda yer açmış. Ronaldo'nun koleksiyonunda Mercedes AMG GLE 63, Rolls-Royce Phantom, Porsche 911 Turbo S ve Audi RS7 de yer almaktadır. Portekiz Yıldız'ın koleksiyonunda 50 bin dolarlık Chevrolet Camaro da var. Cristiano Ronaldo araba koleksiyonuna son olarak 222 bin dolarlık Bentley marka aracı da eklemiş. Ama Ronaldo'nun araba koleksiyonuna artık tamam dediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yıldız futbolcu pahalı koleksiyonuna bir de dünyanın en pahalı arabasını eklemiş. Geçtiğimiz aylarda araba tutkusuyla bilinen Cristiano Ronaldo'nun dünyanın en pahalı aracını gizlice satın aldığı ortaya çıkmış. Bugatti'nin La Voiture Noire isimli aracını alan Portekiz Yıldız'ın bu araba için 11.6 milyon euro ödediği biliniyor. Peki Ronaldo gibi zengin ve popüler bir futbolcu olsaydınız pahalı otomobillerden oluşan araba koleksiyonunuz olur muydu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.